Niye oğlum ya? Niye durmuyor? Niye bitmiyor bir türlü? Niye çocuklarımı alıyorlar oğlum benden?
İşte Şebo. Yani bu hayatta herkes bir yük yüklenirmiş. Senin de yükün buymuş işte kızım. Sen o şahane sandığın hayatın aslında bir kafesmiş. Sen o kafesten çıktın. Şimdi kanatlarına kurşun sıkıyor. Ben sana bir hikaye anlatayım mı? Hiç uzatmadan. Ha? İster misin?
İsterim.
Ha. Kısa ama hikaye. Yani kısadan hisse gibi düşün.
Tamam oğlum, anlat işte.
Ha işte. Şimdi bir tane kız varmış. O kız, o şeytan anası yok mu? Şeytan anası. O şeytan anasının o sofraya koyduğu bir tas çorbadan birazcık daha içebilmek için vermiş ilk savaşını. O kız o sofradan bir kere tok kalkmamış. Sen onu biliyor musun?
Hı. Geceleri gider aşırırmış ama. Aç yatmazmış yani.
Ha işte. O kız hakkını kimseye yedirmemenin savaşını işte o sofrada vermiş. Ya sen ne anlatıyorsun bana Allah aşkına Şebo? Sen okyanussun ya. Ya senin yanında onlar ne olan? Dere, ne dere? Su birikintisi.